Evet değerli misafirler, değerli dostlar, değerli takipçiler. Yeni bir yayınla daha beraberiz. Bir hanım misafirimiz, kardeşimiz. Evet, kendisi İstanbul'dan misafirimiz. İstanbul'dan özel olarak buyurup geldi. Gayet iddialı bir kardeşimiz. Evet, hep beraber izleyip göreceğiz. Biraz çok fazla heyecanı var. Dı. Biraz heyecanla yenilsin istemiyorum. Çünkü sonuçta bir hanım misafirimiz, hanım kardeşimiz, yani hanım yarışanımız. Bunu dememdeki kasıt şu, hep yarışmayı kazananların çoğu kadınlar biliyorsunuz. Ben Çöpçü Mehmet olarak erkeklerden yarışmada korkmuyorum arkadaşlar. Ama bir korku soruyorsanız kadınlardan korkuyorum. Evet, inşallah kardeşimiz yapabilir, bilmiyorum. Tabii tamamıyla kendi becerisine dayalı bir yarışma. Bu arada etleri orta pişkinin bir tık üstü. Yani çok kuru ve sert de değil. Çok aşırı sulu ve yumuşaksı da değil. Zaten etlerin gramajından anladık ki etler suyunu az da olsa çekmiş. Çünkü her bir şiş on gram desek de arkadaşlar çekiyor et pişkinliğine göre. Evet, hanım kardeşimizin de sekiz nokta otuz yedi gram geldi ortalaması. Biz işletme prensibi olarak her yarışmacıda çoğunluğunda yarışma öncesi etlerini gözlerinin önünde tartıyoruz. Kendileri de görsünler ne yiyeceklerini. Evet Pınar Ekitir hoş geldiniz, selamlar. Değerli dostlar bu arada yayını gruplarda paylaşalım. Şayet hanım kardeşimiz heyecanını yenip yarışma moduna girerse e, hiçbir şey olmasa da bir şeyler yapabilir. Evet bu yüzden paylaşım. Paylaşımlar bize düşüyor efendim. Alt ekranda tek tek isimleri görünüyor. Kimler, nerede, kaç grupta paylaşmış. Bizler de mevcut. Evet Mahmut Doski hoş geldiniz. Selamlar efendim, saygılar. Evet hanım kardeşimiz İstanbul'dan misafirimiz ama aslen Siirtli. Yasin Songül teşekkürler, hoş geldiniz. Rakibe Süleymanova hoş geldiniz. Evet değerli Face takipçileri, yayını gruplarda paylaşacaksınız. Özellikle üye olduğunuz grup sayfalarında bol bol paylaşın efendim. Şayet rekor gelirse en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Kardeşim biraz daha hızlı tabii. Ayran İbrahim Bey, bir ayran. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun. Bergama grubu geldi.
Evet. Tabakta yüz tane mi?
Evet. Yeni bir sanatçı birisi var böyle.
Yüzde yüz diyor bir hale gelsin.
Efendim?
Devamlı izliyoruz seni.
Sağ ol. Siz nereden geldiniz?
Soma'dan geliyoruz.
Soma.
Hepimiz bir ekip.
Bergama.
Biz Türkiye Kömür İşletmelerinin Soma'daki maden yok.
Öyle mi?
Maden personeliyiz, kamu personeli.
Abimde bir sanatçı duruşu var abimde. Yani esnafsan duruşundan anlarım.
Kavanoz, kavanoz diye akrabalar var.
Evet. O bir sanat, yani sanatçı derken ses sanatçısı ya da oyuncu sanatçısı, yani sanatın çeşitleri çoktur biliyorsun. Siz ne işle uğraşıyorsunuz?
Otur abi. Madenci mi?
Siz de madencisiniz. Yanlış meslek.
Maşallahım var kızım. Madenciyiz. Hepimiz maden işçisiyiz abi.
<laughs> Eyvallah. Dilek Atsan selamlar efendim. Hanifi Harmankaya İzmir'imize de selamlar efendim. Kardeşim heyecanını yenmelisin lütfen. Ee, artık kendini yarışma moduna sok. E çünkü en kötü yiyen kadın yarışmacı bile burada yüz otuz yüz kırktan aşağı yemiyor, onu söyleyeyim. Ama heyecansız olanlar. Adem çay alabilir miyim ya? Evet, bu arada ikinci bardak ayranını içti arkadaşlar. Henüz iki yüz elli gram et yemedi ama bir litreye yakın ayran tüketti.
Bitiyor yoksa.
Evet, bir önceki yarışmacıyı da izledi. Kendisi e, biraz heyecanını yenmesi lazımdı aslında o yarışmacıyı izlerken. Ama maalesef çok heyecanlıydı. Kıpır kıpırdı kardeşimiz. Evet, Posat Kurt her bir şiş on gram efendim.
Ben rahatsızım da onlardan
Abim, üç kişilik ayarlattırdınız bize ama.
biraz rahatsızım da.
Keşke dünden belirtseydin. Sıkıntı yoktu. Ona göre hazırlık yapıyoruz ya, söylüyoruz özellikle.
Biraz rahatsızım da.
Tamam. Sıkıntı yok abi, her zaman. Tamam abi. Neboş Altay Ankara'ya selamlar. Evet, Habib Arafat'tayım. Karaman Konya'ya selamlar. Evet, bize şaka yapmış. Şimdi başlıyor yarışmaya. Ha şöyle.
Yapmam lazım abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kollarını sıvadı. Ya Rabbi sen benim yardımcım ol. Ya Rabbi ben pişmanım. Ya Rabbi. Ya Rabbi kurban olayım sen pazar pazar. Evet, kollarını sıyırdı, hiç hayra alamet değil.
Öyle tek tek gitsin.
Eyvah bana, vay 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 bana.
Buraya gelmek isteyenler cidden düşünsün.
Vay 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 vay.
Benim kaç dakikam var?
Bakacağım kardeşim bir saniye.
Bir de ben bir posta daha alabilir miyim? Böyle.
Sen bir o postayı ye kardeşim Allah'ın izniyle.
Ben hepsini bunun içine sarmayı planlıyorum da.
Ama hepsi onun içine girmez. Çünkü soğumasın et. Evet otuz beş buket kalk kız ben oturayım sen yemek nasıl <laughs> yenir gör demiş. Evet otuz beş buket bekliyoruz, sizi de bekliyoruz efendim.
Buket bekliyoruz seni.
Hele davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Ha, bana da çok hoş gelmişti.
Çal keke çal.
Söyle dedim ya.
Eyvallah. Sizin yayında söyleyeceğim de ses düşüklüğü var.
Bir tatlısı alabilir miyiz efendim?
Evet Anılar sıfır altı demiş ki ben geldim kazanamadım demiş ama çok keyif aldım ve misafirperverlik süper.
Ben de çok keyif alıyorum.
Yer şahane demiş. Anılar sıfır altı teşekkür ederiz, çok sağ olun. E, tekrar bekleriz ama bu defa yarışmaya değil efendim, misafirimiz olarak. Evet hanımefendi şu an yarışan da diyor ben çok keyif alıyorum. Ben de keyif alıyorum. Evet bayağı belli. Bacım ben sana onu dürüm yapayım mı? Güzel bir dürüm.
Yok.
Sen abine bırak.
Halledeceğim ben. Ben şunları da koyacağım ama içine.
Sen bana bırak sen. Aşırı alırsa patlatırız.
Ben hepsini alacağım.
Tamam, hepsini dürüm yap. Peki. Ama patlamasın ekmek, dikkat et, tamam mı? Çünkü o ekmeğin boyutuna göre yaklaşık bir kilo et katman lazım.
Fark ettim.
Fazla gelebilir. Evet, Çınar Kırbaş kırk beş. Kardeşim baş tacısınız. Evet Çınar Kırbaş kırk beş de yarışmaya geldiler. Abi biz üç kişi kaybettik. Kazanamadık demiş. Ama senin gülen yüzün yeterdi demiş. Allah razı olsun kardeşim, baş tacısınız. Evet değerli dostlar, yayını paylaşalım. Hanım kardeşimiz bize bir şaka yapmış. Şimdi başlıyormuş yarışmaya. Evet, hepsini çekti. sekiz dakikası doldu bu arada.
Abi İstanbul'dan geldim.
Ta İstanbul'dan geldim. Esma Şem bekleriz efendim. Evet, Aytaç Mumcu baş tacısın kardeşim benim. Ee, sen de adam gibi adamsın. Dur kardeşim dur.
Bu nasıl şey kuruldu? Şu salatayı da atamadım içine.
Patlatacak Patlar.
Patlar mı?
Bu bile patlar.
Çok güzel korkuyorum.
Patlayacak, bu da patlayacak.
Patlar mı abi?
Sen ağzına bir kilo sığdırdım ben sana. Adem, Erdal bir beyaz kağıt getirin hızlıca. Bir, bir kağıda saralım onu.
Sürem gitmesin sonra sırasında.
Sıkıntı yok. Süren, güzel süren de olur. Problem değil. Patlatacaksın biliyorum, uğraşacaksın. O daha kötü olur. Senin faydana kardeşim yani.
Şunu da
Salatanla ye.
Ay şu çok zor.
<coughs> Kardeşim patlamasın diye onu sakın olur mu? O seni daha da uğraştıracak patladıktan sonra. Sıkıntı yok. Hallederim ben sana. Salatandan yiyiver mesela. Salatandan yiyeceğim ben. Patladıktan sonra seni de uğraştıracak. Daha zamanında.
Ha.
Tamam tamam sıkıntı yok. Adem boşları önüne alalım. Evet arkadaşlar yüz tanenin hepsini dürüm yaptı. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli dostlar yayını paylaşalım. Bol bol paylaşalım.
Elim çok zor gidiyor.
Böyle daha zor gidiyor değil mi? Sana söyledim de az doldur. Bak ağzında büyüyecek. Doğru değil. Ee, şey, kolonyalı kaşık.
on beş dakika var.
Evet Aytaç Mumcu baş tacısın kardeşim benim. Evet dostum inşallah yersin de eğer yiyemezsen de dürümünü paket yapar İstanbul'a yolluk edersin. Kalanı yolda yersin. Yapacak bir şey yok.
Bu saatten sonra pek etmeyeceğimi düşünmüyorum. Çok uzun zaman.
Hay bir şey de yemedin ki.
Ben ayran alabilir miyim?
Evet arkadaşlar üçüncü bardak ayran yani bir buçuk kilo ayran olacak gelenle beraber. E, sanki hanım kardeşimizi kandırmışlar demişler git orada Denizli'de bir ayran içme yarışması var.
Ama ayran gidiyor ayranla.
Ayran gider tabii. Sıvı. Evet değerli dostlar paylaşımlar gelsin. Evet özellikle grup sayfalarında paylaşın. Şeyin, e, yazıcının arkasında.
Merak ediyoruz.
Kızlara helal olsun yalnız.
Ama onlar senin gibi yemediler ki.
Yani gerçekten helal olsun.
Evet arkadaşlar, istediği içeceği alabilir yanında. Sen kaç kilosun kardeşim?
altmış.
İşte on kilodan kaybediyorsun. elli kilo olsaydın kazanırdın.
Ya senin dediğin gibi açayım bunu ya. Kesinlikle. Çok yok.
Evet değerli dostlar, yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler, işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın efendim.
Doğru.
Sadece, sadece WhatsApp'tan. Evet, arkadaki yarışacak misafirler çiğneme diye işaret ediyorlar. Aynen doğrusunu söylüyorlar. Bunu ben de başta belirttim on defa kendilerine.
Ama çiğnenmiyor.
Evet, aynı şeyi yayınlarda da diliyorum efendim. Ee, et çiğnenmez. Yani çiğnenir normalde de. Çiğnemeyeceksiniz, onu belirteyim. Yarışmada çiğnerseniz hapı yuttunuz. Et diyenler.
Ömrüm gitmiyor.
on beş dakikan doldu, dolacak. Son yarım saatine giriyoruz.
Büyüyor ağzımda, ne yaparsam yapayım.
Arkadaşlar yarışmanın püf noktası yutmak. Yutarken tiksinmemek, ama bu da çok önemli. Bu sefer çok güzel yutanlarda da bulantı çok hızlı bir şekilde meydana gelebilir.
Doğru.
Ama çiğneyenlerde kolay kolay bulantı ve tiksinme olmaz. Ee, ancak doydukları ve çok fazlaca yedikleri vakit üste üste çıkmaya başlar.
Hı.
Burada bir de Mihriban yarışmıştı.
Evet, Mihriban, Esra, Büşra, daha bir yabancı bayan vardı kazandı.
Ona da çok helal olsun.
Gürcistanlı. Ondan sonra Sibel Hanım. En son kazan. Bir çoğunun ismi aklıma gelmiyor. Kardeşim on altı dakikan oldu. Çok yavaş gidiyorsun. Rekoru kıranlar zaten senin gibi başlamadılar. Onu söyleyeyim. Şimdiye kadar çoktan yüzleri bitmişti. Evet değerli dostlar, bu bir çöp şiş yeme yarışması. Ee, yediğiniz kadarıyla ödüller kazanabiliyorsunuz. Evet, iki bin liradan başlayıp otuz beş bin liraya kadar nakit para ödüllü bir yarışma. Evet, bu yarışmanın püf noktaları mevcut. Sırrını vereyim sizlere. Yutmak, eti tiksinmeden sonuna kadar yutabilmek. Çok çiğneyenlerde başarı oranı sıfır, yüzde sıfır. Evet, maalesef e, çiğneyen hiçbir yarışmacı kazanamadı bu mekanda. Yani çoğu yutuyordu efendim. Yutarken çok mantıklı ilerliyorlardı. Zor bir yarışma mı? Kesinlikle çok zor bir yarışma. Çünkü kiloya vurduğun zaman en az yemeniz gereken kadınlarda iki kilo, erkeklerde iki kilo yedi yüz gram. Evet, kadınlarda en fazla yenilmesi gereken üç kilo yedi yüz gram, erkeklerde en fazla yenilmesi gereken üç kilo sekiz yüz gram. Evet, bu yemeniz gereken et arkadaşlar.
Herkes gelmesin.
Kesinlikle ben birçok yayında diliyorum, söylüyorum. Çok zor bir yarışma, kolay bir yarışma değil. Gelmeden bir değil, bin defa daha düşünün.
Esra Yayıncı bana bakıp da gelmeyin.
Evet, bir de kardeşimiz gibi çok heyecanlı hiç gelmeyin. Çok heyecanlanırsanız, çok heyecanlı girerseniz maalesef e, işiniz yaş efendim.
Gitmiyor. Hiç gitmiyor.
Evet, yedi içtiği ayran bir buçuk litre, yedi et yarım kilo.
Aynen. Ayranla gider diyorum. Ayranla da gitmiyor. Yutamıyorum.
Beni takip ederek yapıyorum.
Evet kardeşim, o zaman tadında bırak, kendini zorlama.
Ben de.
Çünkü on sekiz dakikan oldu. Belli ki gitmeyecek. Onu bile bitiremeyeceksin. Heyecanının da kurbanı oldun. E, değerli misafirler, bir yayının daha sonuna geldik. E, tekrarlıyorum, işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Evet, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler şu numarayı kaydetsinler. Ekranda gördüğünüz numarayı beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan önce bilgisini alın yarışmanın genel detaylı bilgisini. WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Biz size bütün yarışmanın şartlarını atalım efendim.
Evet, birazdan yine beraber olacağız. Bizlerden ayrılmayın. Facebook üzeri yapacağım yayını. Instagram'dan değil. Evet, hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler. Değerli Face takipçileri, tekrarlıyorum. İşletme numaramız ekranda gördüğünüz gibi beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Evet, bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atmanız yeterlidir efendim. Evet, biz size yarışmanın bütün detaylarını buradan atarız. Evet, birazdan görüşmek üzere efendim. Saygılar.